Ben inanmıyorum. O zaman I E L T S gününe hazır mıyız? I E L T S'i bu sefer parçalıyorum. Herkese selam. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, şimdi şöyle. Bayağıdır I E L T S'le uğraşıyorum. Bu yüzden de sizlere herhangi bir vlog çekemedim, video çekemedim. Sürekli ders çalışıyorum. Yoğun bir dönemdeyim. Benim bitiyor, Yiğit'in başlıyor falan filan derken böyle yoğun bir kısımdayız. Bu yüzden ben de özellikle bu I E L T S gününde size vloglamak istedim. Ee, nasıl olacak? General hiç denemedim. Herkes daha kolay olduğunu söylüyor. Akademikten de girdim. Ama akademikten altı almam gerekiyordu. beş buçukta kaldım. Ve, e, akademikte Writing Task ikide gerçekten saçma sapan bir konu geldi benim şanssızlığıma. O yüzden birazcık böyle olduk. Bir de ben de birazcık panik, stres olduğu için bunlar çok fazla etkiliyor ve ben bu I E L T S'le beraber gerçekten bunu durdurmayı öğrendim. İnşallah bu perşembe hiç sınavım varmış gibi hissetmiyorum. Yani artık bilmiyorum, çok fazla çalıştığım için olabilir. Bayağı da güzel çalıştığımı düşünüyorum. Ee, zaten bu sonuçlardan göreceğiz artık. Bana yetecek olan puan General'dan bu arada, e, beş buçuk da hallediyor ama altı gerekiyor. Yani altı beni gerçekten kurtarır. Temennim altı, altı buçuk tabii ki. O yüzden bakalım ne yapacağız, beraber göreceğiz. Hemen ertesi gün açıklanırsa çok iyi olur. Ama benim tahminimce on dördünde falan açıklanır diye düşünüyorum. Çünkü araya hafta sonu açıklamıyorlar. Ya onların da ne zaman açıklayacağını bilmiyorum gerçi. Çünkü Listening Retake'te cumartesi girdim, pazar açıkladılar falan. O yüzden nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Neyse. Konuşacak çok konumuz var. Ee, geçtikten sonra sizlere zaten tüyosunu falan vereceğim. Yarın son günümüz çalışmak için. Ee, full time artık sadece ders çalışıyorum. Yani şu, şurada falan. Bu defter gerçekten o kadar benim manidarım oldu ki yani. Burada kelimeler, burada skorlar. Böyle bu defter ve ilk I E L T S'imden beri her şey burada. Özellikle vocab kısmını bayağı geliştirdiğimi düşünüyorum. Güzel şeyler oluyor. Bugün de güzel yaptım. E, üç tane reading mock yaptım. E, üç tane read, e, listening yaptım. Şu anda da writing yaptım. Chat'le beraber yapıyorum çünkü bu ücretsiz şeyler yok hesaplayan. Chat'le beraber şu an writing task bir yaptım. altı buçuk verdi. Bu çok iyi çünkü yani ben normalde güvenmiyordum writing'ime. İlkte de zaten akademikte o beni zorlamıştı. Arkada çocuk, sus artık. Onun haricinde tamamen yaptığım düzeni zaten anlatacağım. Yarın son gün beraber çalışacağız. Şimdi işte dediğim gibi writing task bir bitti. Task iki yapacağız bugün. Ondan sonra bir de speaking yapacağım chatle beraber. Yarın da izleyeceğim videolar var speaking ile alakalı. Speaking kısmında da kendimi ilerletmek istiyorum. Tarihimi zaten şuraya koyuyorum. Ekranda da göreceksiniz. Yine sabah dokuz ile on bir kırk beş arası ve bu sefer speaking saatimi erkene çektim. Ee, saat iki yirmi ile iki kırk arası sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle işte. Ee, British Council'e giriyorum. British Site aslında Beşiktaş'taki merkezlerinde. Bakalım nasıl olacak Perşembe günü. Heyecanlıyım. Ama sanırım şu an artık stres yok. Yani işin şeyi olmuş gibiyim gerçekten. Ee, neyse girelim. Göreceğiz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde ben gerçekten çok stres yapan bir insanım. Özellikle I E L T S konusunda da girmeden önce de bu böyleydi de. İşte speaking'de nasıl konuşacağım falan filan muhabbeti yapıyordum. Girince nerede batırdığımı da anladım. Nerede çıkarttığımı da anladım. İlk speaking sonucum kaç geldi? Beş buçuk geldi. Altı gelse zaten geçiyordum. Ama neyse. Ya kötü olarak bakmıyorum. Öğrenmem gereken bir şey var olarak bakıyorum. Öğrenmem gereken şey de o sınav stresini sağlayabilmem de. Çünkü sürekli ben çok fazla panik oluyorum. Bu hiç sağlıklı değil. Y K S'de de bunu sürekli yaşadım. Yani stresimi durduramıyorum. Ve durduramadığım için de işte, işte dikkat olur, ne bileyim herhangi bir şey konsantremi bozuyor ve özellikle bu reading'de çok fazla etkiliyor. Biliyorsunuz ki üç paragraf, yani part bir, part iki, part üç şeklinde okuyoruz ve o konsantrasyonu sağlamak çok önemli oluyor. Ben şimdi mesela şu an General'a çalışırken ee, bayağı anladım. Yani nerede hata yaptığımı, hangi püf noktaları olduğunu. İnşallah sınavda da bunların hepsini güzel bir şekilde yapacağız. Bu sefer mesela bir öncekinde listening'ime çok güveniyordum. Ee, listening ve reading altı geldi. Şu an e, nedense reading'ime daha çok güveniyorum. Önceden reading çözmeyi sevmiyordum açık ve net ama sonrasında bir reading'le aramda bağ oluştu, bilmiyorum. Sevindim de bu bağın <laughs> oluşmasına. Şimdi bir kahve molası, ondan sonra devam edeceğiz. Hello! Yarın I E L T S günü ve sizlere artık bugün neler yaptığımı göstereceğim. Bir de mesela şimdi sorular, sorular böyle. Ve şu ya Allah kahretsin o kadar hızlı konuştu ki kadın. Hiçbir halt duymadım. Ama şunu da yazmayı öğrendim. İlk başta ya ben bunları normalde bu şekilde yazılmıyor diye biliyorum. Çünkü üstte one word falan diyor ya, ben de anlamadım nasıl yazacağımı. Yüksek ihtimal ilk sınavda da onun gibi gitti. Şu telefon numarasını duymadım. Karıştırdım çok hızlı söylediği için. Bunu da yanlış çıkacağını tahmin ettim. Burada bu ikisini yanlış yapmışım. Bunu fullediğimi biliyordum. İyi geçmişti. Burada da sadece bu yanlış. Durun şimdi sayacağım bakayım kaç tane yapmışım. Şurası. otuz dörde bakın, tamam mı? Şimdi büyüteceğim. Görüyor musunuz? Yani bunu da fotoğrafını çektim. Yarın şimdi sınavda da tekrar çıkar ve ben yazımını unuturum diye. Şimdi komple hepsini bitirdim. Normalde de sınavda zaten yani güzel ayarlıyorum dakikamı. Son kalan atıyorum yirmi beş dakika veya hani yirmi dakika hiç fark etmiyor. beş, on, on beş komple tüm readingleri baştan sona tekrar yapıyorum.
Yani yanlış olabilir, kaçırdığım yer olabilir. Çünkü şu an o kadar pratik yaptım ki hani e, ilk başlarda bu kadar yapmamıştım. Yalan atamayacağım. İlk başlarda dediğim gibi reading'i sevmiyordum. O yüzden gün geçtikçe nerede hata yaptığınızı görüyorsunuz. Veya hani atıyorum şurada yazıyor ama siz görmüyorsunuz. O yüzden bu dakikalarda tekrar reading'i böyle bakmak çok iyi geliyor. Ama evdeyken genelde bakmıyorum. Yani direkt kontrol ediyorum. Şimdi şu site bakın, kullanırsınız bunu. Reading'ler var böyle bir sürü. Ben ikinci sayfasını yaptım ama şimdi şu on sekiz General bunu yapacağım tekrardan. Hatırlamıyorum da çünkü soruları. Bir de e, writing, ay writing demişim, speaking için orada da bir şeylerim var. Onları da göstereceğim yemekten sonra çünkü ona çalışacağız. Konuşa konuşa zaten saati altı yaptık. Başlayalım. Burası çok güzel. Resul, yani sonuçlarımı e, şey yapmıyor. Çünkü e, orası, o kısım ücretliye giriyor. Ben zaten sonucunu sonunda alıyorum. Size de göstereceğim onu tekrar. Şimdi şöyle bir video var. Bir de size şu kanalı önereceğim. Böyle, yani daha yeni sanırım bu kanal. Ama böyle yani Band dokuz şeyinde böyle cevaplar veriyor. Bu da yüksek ihtimalle hani hem Part üç için oluyor hem de e, bu cue kartlar oluyor. Onlar için söylüyor burada. Bunu izleyeceğim. Bir de şurada bir video var. Ama bu çok bununla da alakalı değil gibi aslında konuşurken e, hani neden İngilizce konuşurken duraksadığımızdan bahsediyor. E, bunun da sebebi tamamen işte Türkçe düşünmemiz <laughs> oluyor maalesef. E, şimdi bunu izliyorum. Saatlerimiz görüyorsunuz. Durun kendime döndüreyim. Vallahi ben bittim. Şöyle oldu. Çok yorgunum. Yani bu süreç beni gerçekten fiziksel, mental her anlamda çok yordu. Yani bir de tam derse başlamadan, listening yapmadan önce işte bir başım tuttu arkadaşlar. Ama ayağa kalkamıyorum. Yani yarım saat kestirdim şurada. O yüzden de biraz açıkçası şeyim düştü. Ama problem yok. Listening'imi yaptım. Reading zaten yapmıştık. Artık olduğu kadar, olmadığı yok. Olduğu kadar, olmadığı kadar söyleyemedim. Ee, Allah'ın izniyle halledeceğimi düşünüyorum. Kolay gelirse halledersem yani speaking'de heyecanlanmamaya çalışacağım. Çünkü ilk başta onu yapmama rağmen beş buçuk aldım. İnşallah heyecanlanmazsam ve güzel güzel konuşursam, konu da yine saçma sapan gelmezse, yani güzel gelirse halledeceğim inşallah. Temennim o. Heyecanlıyım. Sabah çok erken kalkacağız. Benimle berabersiniz. Gideceğiz falan. Bu sefer telefonumu vermeyeceğim anneme. Orada böyle dolaplar var. Oraya koyacağız. Ee, listening, reading, writing.
on bir kırk beşte biter. on dört yirmi halledeceğiz. Ee, zaten Beşiktaş'ta olacağım. Ee, bir de inşallah zaten çıktıktan sonra dediğim gibi anlayacağım aslında ben nasıl geçtiğini. Böyle dostlarım, benim çalışma stilim bu şekildeydi yani. Başında size çekmek isterdim ama baş kısmı daha e, sürecin başı çok daha stresliydim. Ağladım, sızladım. Ama okeyim. Şu anda sadece bekliyoruz. Bakalım yarını. Hayırlısıyla artık geçeyim. Başka bir şey istemiyorum şu anda gerçekten. Tüm bu yorgunluğuma, çalışmalarıma her şey değsin istiyorum. Öyle. Bakın şunlardan yaptım. Bunları da yine yanıma alacağım. Okuyacağım tam speaking kısmına girmeden önce. Çünkü bir öncekinde chatle beraber yaptığım bir speaking geldi. Yani arkadaşlıkla alakalı bir speaking gelmişti. O yüzden bence bu süreçte en iyi speaking arkadaşımız chat olmalı diye düşünüyorum. Kendime böyle aynı cue kartlar gibi kartlar hazırladım ve çıktı aldım. Şimdi bunlarla benim işim bittikten sonra ben bunları Yiğit'e vereceğim. Yiğit'in de çünkü bunlar işine yarayacak. Böyle. Genellikle zaten fix şu sorular soruluyor ya. Bana bu geldi bir de yani. Aynısı geldi bu sorunun. Şöyle. Yaptım. Part iki, part üç, part bir de burada var. Burada mesela. Tabii ki bu kadar kısa söylemeyeceksiniz. Siz onu devamlı <laughs> getireceksiniz artık. Şöyle. İnşallah halledeceğimi düşünüyorum. Bunların hepsi benden sonra işte Yiğit'e gidecek. O da bunlardan artık nasibimizi alacağız diye düşünüyorum. İnşallah güzel bir konu gelir dostlarım. Günaydın. Ay arkadaşlar şimdi hazırlanıyorum. Lenslerimi taktım. Üstümü giydim. Saçlarımı da açacağım. Ya sabah yedi şu an. Bu listening retake aldığım zaman saat bir buçuğa almıştım. Çok güzeldi. Şu an uykum var açıkçası. Yani şey, sınavdan hani okulda olursunuz yani sınavdan sonra eve gelip uyumak olur derdiniz. Oyum yani şu anda. Şimdi hemen güzelce makyajımı yapayım. Sonra çıkalım. Ben hazırım. Şimdi saçlarımı falan da açtım. Nasıl parlıyorum? Gerek yok parlamam için senin ışığına. Şimdi de dostlarım artık çıkıyoruz ya sonunda. Yani bir tuhafım. Beni biliyorsunuz şu an. Bakalım nasıl olacak. Çıkıyoruz. Her şeyim okey. Böyleyim. Saatlerimiz sekize geliyor ama tam sekiz olmadan çıkmamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz İstanbul, Beşiktaş'a gidiyoruz. O yüzden artık çıkalım ve girelim. Lütfen.
This is more sleep, I guess.
Sosyal çıktım. Ya. Şimdi totem yaptığım için nasıl geçti söylemiyorum. Sınav anında sadece <laughs> bir talihsizlik yaşadım. Çok tuvaletim geldi. Ama öyle böyle bir kramplar içinde reading'de writing'i çözmeye çalıştım. Çok kötüydü. <laughs> Allah'a yalvardım artık. Dedim ki Allah'ım dedim lütfen al yani şu ağrıyı. Şu an sesim geliyordur. Of, bilmiyorum valla. Yaptık bitti. Artık bir daha şu arka plan buraya <laughs> gelmek istemiyorum. Ee, bir de şimdi böyle burada abla var, çok güzel böyle mutfak var burada. Böyle muffin aldım. Çay içeceğim. Birazcık onu yiyeceğim. Bekliyoruz. Saatlerimiz bir şu an. ikide de aşağı ineceğim. Ben tam şurada girdim bu arada. Şimdi tekrar tuvalete geldim. Arkadaşlar bana çok kötü karnım, midem. Yani istemsiz karnım oldu stresten. Şimdi bekliyorum. Saat ikiye az kaldı. ikide tekrardan geleceğim buraya. Speaking'im burada olacak. Tam olarak. Dostlarım bitti. <laughs> Video çekiyorum anneciğim. Annem de benimle yani sürekli bu yollarda perişan oldu. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Ee, ne sordu biliyor musunuz? Ne okuyorsun? İşte e, çalışıyor musun? Sonra boş vakitler, boş vakitle alakalı bir şey sordu. Para ödünç almakla alakalı bir şey sordu. Ondan sonra son kısımda full konuştuk yani. Bir önceki bana bu kadar gelmemişti. Son kısımda neredeyse altı yedi soru cevapladım. Anlamadım. Part ikide birazcık karıştırdım. Bilmiyorum kaç verecek vallahi. <laughs> İnşallah güzel bir şey verir. Kadın sürekli gülüyor. Ben konuşurken ve ben sadece böyleyim. Aynı böyleyim konuşurken <laughs> kadınla. Kadın çok tatlıydı. İnşallah da etkisini görürüm. Bu kadar tatlı olanın. Şimdi gidiyorum. Bir tane köpekli çanta var. Tamam mı arkadaşlar? Benim hayalini kurduğum bez çanta. İlk sınava gelişimde biz onu almadık. Benim var diye. Retake'de dedim ki, listening retake'de ben dedim o çantayı alacağım. Yine olmadı. Allah'ın hakkı üçtü. Bu sefer onu alacağım ve I E L T S'çiyi kıracağım artık şeytanın bacağını. İşte. Travmatik yer, bir daha görüşmemek üzere. Bay bay. İşte arkadaşlar uğruna o çanta buydu. Bunu göstereceğim daha detaylı. <laughs> Bu anası. Bu ben ya. Tamam mı? Evet. Şimdi geldiğim yer burasıydı. Ne bu? Beşiktaş Kitabevi direkt. Böyle zaten burada göreceksiniz direkt. Ben buradan aldım. İki tane çanta aldım. Göstereceğim gelince. Bir tanesi manifest çantası arkadaşlar. Diğeri de köpekli.
Evet Ömer'cim, bugünümüze kaç veriyorsun?
On üzerinden on. Çünkü kitap okudum.
İnşallah geçmişsindir de desene on üzerinden on de.
O, o tarz şeylere ben biliyorsun girmiyorum.
Ay evet, annem öyle söyleyince ters çıkıyor. Neyse ben diyeyim ki geçtim.
Aynen.
yedi yedi yedi. Aldım, kabul ettim. Sabah dur bunu burada anlatmayayım.
Altı altı.
Geldim. Arkadaşlar yani ben duygularımı açıklayamıyorum. Çok gördüğüm an sonucu ağladım. Bu arada overall altı aldım. Şöyle şimdi zaten bu kenarda göreceksiniz. Listening tam tahmin ettiğim gibi geldi. Totem yapmıştım, konuşmamıştım. E, altı buçuk. Çünkü sınavda dedim ki ya yirmi dokuz ya otuz yapacağım dedim. Hesapladım yanlışlarımı. Çok iyi geldi. Writing beni şoka soktu çünkü yani altı altı vermişler tahminimce. Yani çok iyi. Çünkü Task ikiye e, şey iki yüz elli kelime normalde ben dört yüz kelime yazdım. Güzel de yazmıştım. Reading'im beş geldi. Reading'im beş gelmesine açıkçası şaşırmadım. Çünkü ben dediğim gibi karnım bildiğiniz spam geçirdim yani karnımda. Ve o an yani konsantre olamadım zaten. Ve dedim ki herhalde üç dört falan alacağım dedim. on yedi doğru yapmışım. Ee, o da beş geldi. Daha iyisini yapar mıydım? Yapardım. En çok zaten biliyorsunuz ki reading'de güveniyordum kendime. Ondan sonrasında speaking. Speaking o kadına yani tanımıyorum. Sadece isminden şey olduğunu hatırlıyorum. Gerçekten o kadar minnettarım ki e, o an ben gerçekten hani çok düzgün konuştum mu konuşamadım mı emin olamamıştım. E, Part ikide hatta birazcık böyle hani karıştırdım gibi gelmişti. Ama Part üçte bayağı bir soru sordu demiştim bana ve bu iyi bir şeymiş aslında. altı buçuk almak speaking'den beni çok gururlandırdı. E, overall altı bana yetiyor zaten. O yüzden de ya gördüğüm an şöyle oldu. Sabah ben baktım işte adaya falan da hatta attım dedim kanka hani böyle böyle bir şey gelmiş. on beşinde açıklayacaklarmış. İlk o görseli de buraya koyarım. Ondan sonra e, tam ada bana ses atıyordu işte hani kanka keşke açıklasalar hemen falan diye. Bir geldi üstten mail. Allah dedim. Ben sadece yine dikildim ayağa ve şöyleyim. E, telefon burada ya, böyle bakıyorum. Yanında baktım buçuklu bir şey yok. Aha dedi Ayça. Bir kaldırdım altı. Gözlerim böyle ama nasıl ağlıyorum arkadaşlar, görmeniz gerekiyor. Yani mutluluktan çünkü hak ettim. O ağrıya rağmen yapabildiğim için çok mutluyum. Çok şükür ederim yani Allah'ım, yani gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, sonunda bu I E L T S maceram bitti. Bir daha karşılaşmamak üzere. Ve size demiştim ben bu çantaları alacağım. O laneti kıracağım. Kırdım da dualarla yani çalışmalarımın hepsini hallettim. Çantaları da şimdi artık gösterip videoyu bitireceğim. Onun haricinde diğer bir video isterseniz bu I E L T S'le alakalı nasıl çalıştım, ne yaptım falan, e, hangi kanallardan çalıştım falan. Onu da zaten videosunu gösteririm. Hangi tarz sorular sorular daha doğrusu onu hemen size söylerim. İlk çanta böyle bir manifest çantası yapmak istedim.
Böyle bir Amerika manifesti yaptım. Biliyorsunuz bizde bir Amerika manifesti var. New York. Ee, sonra bu da orada gördüğüm köpekli çantaydı. Bunu zaten ben gördüm. Bu arada bu son kalmış. Başka hiçbir köpek çanta kalmamış. Sadece bu vardı. Bu da tam istediğimde, aradığımdı. Artık çok mutluyum. I E L T S maceram bitti. Yani anlatamam gerçekten, duygularımı tarif edemiyorum. Ee, çok mutluyum. Yerimde duramıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, I E L T S maceramın belli bir kısmına tanık ettin, tanık oldunuz daha doğrusu zaten. <sighs> Diyebileceğim, yani gerçekten bilmiyorum. Böyle yani dostlarım, sorularınız olursa yorumlarda buluşuruz. Zaten TikTok'tan falan da daha detaylı videolar atacağım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.